Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh diyerek bir peygamberi raihayı, bir Medine raihasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. İyyâkum vel culûse bit-turukat. İnsanları görüyor Peygamber Efendimiz, yol üzerinde oturmuşlar ve onlara şöyle hitap ediyor. Yol üzerinde oturmaktan kaçınınız, sakınınız. Bunun üzerine orada bulunan ashab diyorlar ki, kalu ya Resulallah ma buddun lena min mecalisina netahaddesu fiha. Ya Resulallah, yol üzerinde oturmak bizim için zaruri bir şeydir. Yani oturmamız gerekiyor. Lüzumlu olan şeyleri de orada konuşuyoruz. Peygamber Efendimiz bunun üzerine devam ediyor. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İn ebeytum fe'atut tarika hakkahu. Eğer bunu yapamıyorsanız, bundan yüz çeviriyorsanız, yani yol üzerinde oturmaktan vazgeçemiyorsanız, o zaman yol üzerinde oturmanın hakkını veriniz. Bunun üzerine ashab-ı kiram وَمَا حَقُّ الطَّرِيقِ ya Resulallah diyorlar. Ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, yolun hakkı nedir? Yani bir anlamda yolun da hakkı mı olur? Bunun üzerine Peygamber Efendimiz cevaben buyuruyor ki, Kal gaddul basar ve kefful eza ve raddus selam vel emru bil ma'ruf ve nehy anil münker.
Cevabı Peygamber Efendimizin birkaç noktadan oluşuyor. Haram olan şeylere bakmamak, gelip geçeni rahatsız etmemek, eza vermemek, yapılması lazım olan şeyleri emretmek, selam vermek ve yasaklanması gereken şeyleri de nehyetmek, yasaklamaktır. Bunlardan insanları sakındırmaktır. Genellikle İslam dini insanların boş şeylerle uğraşmasını tasvip etmez. Boş şeylerle uğraşmamayı da güzel ahlaktan addeder. Yol üzerinde oturup boş işlerle uğraşmak insanı ya harama bakmaya sevk eder, ya dedikoduya sevk eder, ya gıybete sevk eder. Onun için Peygamber Efendimiz insanların böyle başıboş oturmalarını, hele hele yol üzerine oturup da geleni geçeni seyredip onun lafını, dedikodusunu yapmasını vesairesini tasvip etmiyor. Ama ashab-ı kiram da zaman zaman yol üzerine oturup, yani sokağa bir yere oturup peykeye veya neyse artık oraya bir araya gelip bazı konuları tartıştıklarını, istişare ettiklerini, görüştüklerini ifade ediyor. Yani bunun kendileri için önemli olduğunu ifade ediyorlar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz aslında yasaklamıyor. Yani yol üzerine oturmayı, böyle ulu orta insanların bir araya gelip oturmasını yasaklamıyor. Fakat bunun bir hakkı, bunun bir usulü var diyor. Her şeyin bir usulü olduğu gibi bunun da bir usulü var. Hatta bunu hak olarak ifade ediyor Peygamber Efendimiz. Haramdan gözleri sakınmak birincisi. Yani sokakta olan insan otursun veya yürüsün fark etmez. Gelip geçenlerin yani haramlara bakmaması gerekiyor. Gözlerini haramdan koruması gerekiyor. Gaddul basar. Erkek de kadın da. Bazen yanlış bir anlayışa sahip olabiliyor insanlar. Kadınlar kendilerini haramdan koruyacaklar, erkekler korumayacaklar. Hayır. Erkek de kadın da haramdan koruyacak. Bakışlarını koruyacak. Çünkü bakışlar zinanın kapısıdır. Zinanın anahtarıdır. Zina ise Allah'ın bizlere bildirmiş olduğu büyük günahlardandır. Helak edici günahlardandır. İkinci husus, gelip geçenlere eza vermemek, eziyet etmemek. Yani birisine eza vermek bu fiziki olarak olabilir, Veya manevi olarak da olabilir. Bu da çok önemlidir. Fiziki olarak işte birisine taş atarsınız, birisinin e, yolda yürürken düşmesine sebep olursunuz vesaire. Manevi olarak ise eza vermek ona gıybet etmektir, dedikodusunu yapmaktır. Bundan da sakınmak gerekiyor. Üçüncü husus selam almaktır. Birisi size selam verdiğinde selamına karşılık vermektir. Bu da mümin olmanın bir gereğidir. Aynı zamanda da yol üzerinde oturmanın, yani sokakta oturmanın da gereklerinden birisidir. Riayet edilmesi gereken hususlardan birisidir. Son iki nokta ise eğer birisi birisi yanlış bir şey e, yapıyorsa onu o yanlıştan uzaklaştırmak veya insanları iyiliğe teşvik etmektir. Hayra teşvik etmek, kötülükten sakındırmaktır. Bunlara riayet edildiğinde Müslüman manevi dünyasını korumuş olur, günahlardan korunmuş olur. Aynı zamanda toplumun da huzuruna halel gelmemiş olur, zarar verilmemiş olur. Rabbim bizlere İslam adabıyla, peygamberi ahlakla yaşamayı, onlara riayet ederek hayatımızı sürdürmeyi her anda nasip eylesin.